Hayır hayır hayır. Geliyorum. Biraz bekleteceğim.
Köften soğudu oğlum bak.
Bir şey olmaz. Görevi yapamadık arkadaşlar. Son kez deneme hakkımız daha var. Bir daha deneyeceğiz. Güvenlik odası. Aha, güvenlik odasını bulduk. Matchbox'lar şurada doğacak. Onlar doğmadan şuradan ödeme alanına bakacağım. Kırarım da ben bunları, neyse. Burada olabilir belki. Bazen burada çok oluyor. Ben burada çok rastlıyorum. Hayır hayır, açıl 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 açıl. Hayır hayır hayır. Burası güvenlik odası. Güvenlik odasını açarsam güzel olacak. <gasps> Gidecek. Ay, bir şey geldi ekranıma. Git. Heh, gitti. Gitmemiş. Şimdi gitti. Mevcuk birisini öldürdü. Hamburger. Of, 33 dakika olmuş. Bu görev. Ne? Şişme. Ben görmedim. Hey! Uy. Dan ayağımdan çek.
Ho ho. Birazdan videoyu kapatacağım arkadaşlar. Şu görevi yapabilirsek. Tamam, burası biliyoruz. Geliyorum, bekleyin. Şimdi şöyle yapacağım. <clears throat> Ya bu sadece yeri söylüyor ya. Pusula dandik arkadaşlar, kullanmanızı tercih etmem. Şöyle çıkartıp açacağım, çıkartıp açacağım. Bitireceğim ben bu pusulayı. Çok saçma arkadaşlar, sakın açma. Hayır hayır hayır, en sevmediğim adam. Aynı yerde dolanıyorum ama farkında değilim. Açmışlar. Kapat. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Abone olup like atmayı unutmayın ve yorumlara şey yazınız lütfen. Neydi ya? Unuttum bak onu da. Backrooms yazınız. Bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Diğer videoya. Şöyle diyeceğim size. Neyse.